Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü set çekimlerinden oyuncuların yepyeni paylaşımlarını getirdim. İşte dizinin sevilen oyuncuları ve ünlü oyuncuları bir araya toplaştı ve muhteşem bir kare geldi. Ozan Akbaba, Atakan Özkaya ve Burak Şafak'la Sinan'dan muhteşem bir kare geldi. İşte kamera arkası eğlenceli bir foto paylaşan oyuncularımızdan muhteşem gece paylaşımı geldi. Bugünkü set çekimlerinden yeni paylaşımları sizler için bir araya topladım ve kamera arkası görüntüleri de videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Gece dış çekimler devam etti. İşte gece çekimlerinden gelen dış çekimlerinin muhteşem görüntülerini sizler için videolarıma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Yarınki yeni bölümüyle ekrana gelecek Uzak Şehir dizisinden birbirinden güzel set paylaşımları geliyor. İşte bu tarz paylaşımları anında sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de yarınki bölümü heyecan ve merakla bekliyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni kamera arkası görüntülerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.